Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Filistinli Musa Hicazi açıkladı. İsrail, abluka altında tuttuğu Gazze şeridine yönelik saldırılarını onuncu gününde de sürdürüyor. Haber yedi muhabiri Yavuz Selvi de bölgedeki son gelişmeleri Filistinli aktivist Musa Hicazi ile konuştu. Filistinli aktivist Musa Hicazi şunları söyledi. Hastanelerin makinelerini çalıştırmak için yakıt lazım. O maddelerin refahtan geçirilmesine izin verildi. Biden çok yaşlı birisi. Kongresinde çoğu kişi İsrail yanlısıdır. Adam ne konuştuğunu bilmiyor. Dedi ki, Filistinliler girdiklerinde çocukları öldürdüler, hanımlara tecavüz ettiler, başlar kestiler, bebekleri öldürdüler. Hamas'ı DAEŞ'a benzetmek istedi. Filistin yanlıları ona hani resimler, fotoğraflar, videolar nerede dediklerinde doğruysa göster bize, birkaç saat sonra özür dilediler. Bu bize A B D'nin Irak'a karşı savaşa hazırlanmayı anlatıyor. Irak'ta öldürücü bombalar, füzeler vardı dediler. Böylece Irak'ı yok ettiler. Şimdi aynı planı Hamas hakkında uygulamak istiyorlar. Şimdi Hamas, DAEŞ diyorlar. Avrupa'da bu propaganda çalışıyor. Geçen cumartesi Kassam Tugayları yerleşim yerlerine girdiklerinde ellerinde nasıl davranmaları gerektiğine dair defterler var. Orada Hazreti Ömer'in vasiyetleri vardır. Ağaç kesmeyeceksin, kadın ve çocuk öldürmeyeceksin. Bazı kadınlar esir alındı. Hamas'ın adamları tarafından değil. Düşünün, yirmi yıldan beri Gazze'li kardeşlerimiz bir hapishanededirler. Bomba altındalar. Hiç dünyayı görmediler. Bu sekiz kapı açıldığında hiç emir dinlemeden sivil insanlar ellerine gelirse aldılar. Ama İsrail Yahudi devleti kurulduğundan beri katliamlar yaparak Filistin'in yüzde seksenini aldı. Evlerimizi aldılar, beş yüz otuz sekiz köyden fazlasını yok ettiler. Arkalarında tabii o zaman Avrupa vardı. Bu devlet katliamlar yaparak kuruldu. bin dokuz yüz kırk sekizden beri İsrail hep saldırıyor, öldürüyor, arazilerimizi alıyor, mescitlerimizi yıkıyor. Şimdi diyelim ki biz bir hata yaptıksa bütün İsrail'in tarihini unuttular mı? Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.